Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi lisans kamu personeli seçme sınavımız açıklandı ve sonuçlarından mutlu olmayan, sonuçlarının doğru olmadığını düşünen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın taleplerini dile getirebilmeleri için ÖSYM'ye dilekçe göndermeleri gerekmektedir. Bizler dilekçemizi nasıl göndereceğiz? Herhangi bir ücret yatırmamız gerekiyor mu? Bu konuları ele alacağız. Ayrıca adım adım hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Bu konulardan bahsedeceğiz. Öncesinde eğitim alanındaki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizler eğitime dair her türlü bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Genel anlamda sizler ÖSYM'nin sınavlarına itiraz edecekseniz yapmanız gereken iş ve işlemler şu şekilde sıralanmaktadır. Sınav sonucumuz açıklandı. Sınav tarihinden itibaren üç iş günü içerisinde genel amaçlı dilekçe örneği ile başvurumuzu gerçekleştireceğiz. Açıklamalar kısmına genel amaçlı dilekçe örneğini bırakacağım. Oradan tıklayarak sizler de dilekçeyi doldurarak belirtilen adrese gönderebilirsiniz. Bizler dilekçeyi indirdiğimizi hesaba katalım. Şimdi genel amaçlı dilekçe örneğini nasıl dolduracağız diyen arkadaşlarımız olabilir. Bizler bir dilekçe örneğine bakalım. Genel amaçlı dilekçemiz bu şekilde oluşturulmuş. Sizler buradan taleplerinizi dile getirebilirsiniz. İlgili tarihi yazacaksınız arkadaşlar. İmzanızı atacaksınız. Daha sonra burada belirtilen bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekecek. Burada aklınıza takılan şey evrak referans numarasıdır. Bizler bu referans numarasını nasıl alacağız diyen arkadaşlarımız vardır. Bunu da birazdan göstereceğim. Önemli olan kısım arkadaşlar burada talepleriniz. Taleplerinizi dile getirirken açık, anlaşılır ve ciddi bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Yazmış olduğunuz dilekçelerde eksiklik ya da hata olmamasına dikkat edin. Eksiklik ya da bir hata olursa dilekçeniz işleme konulmayacaktır. Bu şekilde de sizler taleplerinizi dile getireceksiniz. Şimdi bizler evrak referans numarasını nasıl alabiliriz? Bu konuya açıklık getirelim. Evrak referans numarasını sizler T C kimlik numaranız ve ÖSYM şifrenizle sisteme giriş sağlıyorsunuz. Arkadaşlar sisteme girdikten sonra sol kısımda evrak referans no al alanı bulunacaktır. Oraya tıklayacaksınız ve numara al dediğinizde belirli bir numara verilecek. Sizler de bu numarayı dilekçeye yazacaksınız. Dilekçeyi doldururken tükenmez kalem mi kullanmalıyız diye soran arkadaşlarımız olacaktır. İsteyen arkadaşlar tükenmez kalemle doldurabilirler. Uğraşmak istemeyen arkadaşlar da bilgisayardan yazarak çıktılarını alabilirler. Ayrıca hangi kargo ile göndermemiz gerekiyor diyen arkadaşlarımız olursa herhangi bir kargo kısıtlaması yok arkadaşlar.
Dilediğiniz ve istediğiniz kargoyla dilekçenizi gönderebilirsiniz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, sizler öncelikle belirtilen I B A N numarasına yirmi T L yatırıyorsunuz. Genel amaçlı dilekçeyi dolduruyorsunuz. Evrak referans numarasını eklemeyi unutmuyorsunuz. Çünkü işlemlerimizin çözümlenebilmesi için bu numaraya ihtiyacımız var. Daha sonra dilekçemizi doldurduk. Ücreti yatırdığımıza dair makbuzumuzu da dilekçenin yanına koyduktan sonra kargo şirketine veriyoruz. Kargomuz yola çıkmış olacaktır. Peki sonuçlarımız ne zaman açıklanır diyen arkadaşlarımız vardır. Bu ÖSYM'ye bağlı olarak değişmektedir. Dilekçesi on günde sonuçlanan arkadaşlarımız var. Bir ayda da açıklanan arkadaşlarımız var. Bu nedenle sizler ÖSYM aday işlemleri sisteminden takip edebilirsiniz. İşlemler çok uzun sürüyor, bunlarla uğraşamam demeyin arkadaşlar. Almış olduğunuz bir puan bile sizleri binlerin önüne atabilir. Bir puan küçümsenecek bir puan değil. Sizler kesinlikle yapmış olduğunuz doğrulardan eminseniz ve sonucunuzun yanlış olduğunu düşünüyorsanız mutlaka genel amaçlı dilekçeyi doldurun, taleplerinizi ifade edin ve belirtilen adrese gönderin. Sizler bu şekilde ÖSYM'ye dilekçe gönderebilirsiniz. Bizler eğitim alanındaki duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.